Görüştüğüm projeler var. Netleşince zaten hepimizi
Seni özledik bence.
Evet.
Ha,
<laughs> hepimizin haberi olur.
Özellikle
En yakın zamanda görüşmek isterim ben de.
sanırım Burak Bey de sizi ekranlarda görmek istiyor.
kesinlikle.
O çok istiyor. <laughs>
Özledik.
Birlikte bir iş yapma fırsatı neden yok? Bir şey mi acaba, prensip mi?
İyi bir iş çıkması lazım. O çıkan işi Hatice Hanım'ın beğenmesi lazım. Ben yapıyorum diye o oynamaz, o oynayacak diye ben oraya şey yapamam. O yüzden hani doğru işte buluşmamız için bir gün elbet belki olur yani.
Anlaşamadığınız bir proje oldu mu? Hani sizin sunup ya da
Ya aslında şöyle, bu fikir benden çıktı. Ben çünkü hani çok da bu işin acemi, ya şunun acemisiyim yani. Çünkü benim eşim yapımcı, çok da başarılı bir yapımcı. Ben de yıllardır bu sektörde oyunculuk yapıyorum. Ve biz beraber çalışmak avantajken ikimiz adına dezavantaj olabilir diye düşündüm. Ben ona böyle bir şey söyledim. Çok da böyle hani zarif karşıladı bunu. Ben zaten çok uzun zamandır bu sektördeyim. O da o şekilde devam ediyor ve kendi ayaklarım üzerinde zaten durabiliyorken tabii ki beraber bir projeyi hayata getirmek çok keyifli olabilir. Ama bir taraftan da dezavantajları da olabilir düşünerek bu fikri ortaya ben atmıştım. Bakalım süreç nasıl ilerler bilmiyorum ama kendi adımıza da hayır asla birbirimize çalışmayacağız diye bugünden itibaren en azından böyle bir kesin bir cümle kurmayalım. Ama hani farklı zamanlarda farklı şekilde çalışıyor olmak hem bizim hem çocuğumuz adına en doğru karar.
Peki, teşekkür ederim.
Efendim son bir soru aslında Burak Bey, size hem yapımcı olarak, Hatice Hanım size de oyuncu olarak sormak isteriz.
Biz teşekkür ederiz.
Oyunculuk kutsal mıdır değil midir? Çok tartışılan bir konu. İlk öncelikle sizden bir
Ben nereden bileyim kardeşim?
<laughs> Terle.
yapımcı olarak aslında efendim sizden alalım.
Çok sıcak burası bu arada. Ciddi söylüyorum bak.
Evet, yok gerçekten.
Niye öyle?
Evet, doğru.
Işıklardan mı?
Çok güzel.
Işıklardan.
<clears throat> Siz buyurun Hatice Hanım.
Ya
Siz cevap verin.
şöyle diyeyim ben, her insanın kutsalı farklıdır deyip böyle bir nokta koymak isterim. Hepimiz için kutsal çok farklı. Benim için kutsal çocuğuma duyduğum derin sevgi bağı, mesleğime olan tutkum, yaratım süreçlerim, işime olan aşkım, insana olan umudum, doğaya olan saygım. Bütün bunların bu liste uzar gider. O yüzden kutsal hepimizin için çok başka, herkes için farklıdır deyip ben kendi adıma burada bunu söylemiş olayım. Evet.
Burak Bey, siz cevap vermek ister misiniz yoksa?
Güzel söyledi. Güzel söyledi.
O zaman çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok mersi.
Bir fotoğraf alabilir miyim?
Tabii.